Doğrudur merkez.
Merkez dinlemedim. 65 lira da efendim. Merkez 45-32.
İvedi bir şekilde intikal edin, tamam.
Abi anlaşıldı, hayırlı görevler.
2000 model mor renkli Renault otomobil tabelası yok. Anlaşıldı. Merkez çağırıyor. Dinliyorum.
Merkez, bütün istasyonlara hitap ediyorum. Bütün arkadaşlarıma hitap ediyorum. Bulundukları yerden kıpırdamayacak.
Dörtçüm kendi cihazınızdan sorar mısınız? Arkadaş nöbete çıktı.
İl merkezi ve ilçelerimizde genel durum normal. Karayollarımız trafik açık verdidir.
Talimatlarını tekrar ediyorum. Arkadaşlar Allah korusun, herkes kolay gelsin. Merkezden tüm istasyonlara dikkatli.
Anlaşıldı. Tamam abi. Arkadaş bildirecek abi, tamam.
95 152 bu varyant altında kapatalım. 10. Yıl Caddesi'ni vatan varyantından kapatalım.
Dörtçüm kendi cihazınızdan sorar mısınız? Arkadaş nöbete çıktı.
İl merkezi ve ilçelerimizde genel durum normal. Karayollarımız trafik açık verdi.
Ayrıca bağlı trafik unsurları da gerekirse vatandaşı anons etsinler, anons etsinler.
Talimatlarını tekrar ediyorum.
Arkadaşlar
Anlaşıldı. Tamam abi. Arkadaş bildirecek abi, tamam.
Sakin hareket edelim. 76 152 merkez.
Olay yeri normal durumda şu an.
Anlaşıldı. Tamam abi. Arkadaş bildirecek abi, tamam.
Merkezi. Elimizdeki konu bitti efendim. Belirtilen yere geçiyoruz.
Şu an için net bir bilgi yok. Araçta bilgi vereceğiz.
12-12 merkez dinlemede tamam.
İlgili şahısla görüşme yapıldı. Sorun yok, tamam.
Bu tatbikat, sonu tatbikattan ibaret. Herhangi bir şey olmadığını beyan ediyorlar.
65 lirada efendim. Merkez 45-32.
Ekip bilgisi var, telefonu verirse görüşelim. 66 95.
Görev yerine beklemede tamam.
Merkez 85.
Tamam merkez, telefonunuzu bekliyoruz.
Ben dinliyorum efendim. Merkez usulü konu yazdırmıştık. Anlaşıldı merkez.
Sörçüm kendi cihazınızdan sorar mısınız? Arkadaş nöbete çıktı.
İl merkezi ve ilçelerimizde genel durum normal. Karayollarımız trafik açık verdi.
Her 3 gün gerekiyor efendim, emrediniz mi?
Elimizdeki
Şu an
Anlaşıldı 47. Şu anda elinizde konu var mı?
98 10 merkez.
Evet efendim, tehlikeli motorla ilgili şu an elimizdeki konu onun gereğini yapıyoruz.
Deniz kuvvetleri tarafına doğru tersine giriyor.
12-12 merkez dinlemede tamam.